Evet arkadaşlar, burası halamın evi. Annemin bacısının evi. Bir bakalım evde mi diye.
Bakalım bakalım hadi.
Evden çamur ne çıkmış bakalım.
Ana var vallahi.
Halam var o. Hala! Ne örüyorsun kız?
Gel.
Vallahi görüyor musun?
Ben de diyorum ki diyorum, halam yok herhalde evde.
Evdeyim oğlum.
Bildin mi kız?
Bildim.
<laughs> Ne diyorsun hala?
Vallahi dışarı.
Ne diyorsun hala?
Gel.
Gel.
Bana
Gel kucaklayayım kız, gel kız. Anamın yarısı ne örüyorsun kız?
Yazık.
Gel. Otur otur. Gel. Ne ettin?
Ne diyorsun hala?
Allah'ın düzeni yok.
Halamın esas düzeni yok. Düzen kaç bunu gel otur. Evet.
Nasılsınız?
İyi çok şükür.
Vallahi iyi hala, sen ne diyorsun?
Allah'ım uğraşıyor.
Uğraşın.
Uşaklar da buradaydı.
Otur. Kim?
Yavuz gibi.
Kahraman abinin oğulları. Kahraman abinin oğlu mu?
He, kahraman değil.
Kimin?
Yavuz, Yavuz, Yavuz.
Ha ya şey Gülisar ablanın damadı mı yoksa? Yok onun kardeşi ne?
Yavuz buradaydı.
Ya biliyorum ki şu Gülisar ablanın şeysi değil mi? Damadının kardeşi değil mi? Halamın kulakları da gitmiş.
Şey,
Aynı bacın bacısı gibi olmuş. Sen abam diyordu ki sen benden diri o diyordu.
nasıl bana?
Sen ondan daha çokmuşsun. Bu sene iyice gitmişsin hala.
İyi öldüm oğlum.
Sen eben gibi ebem gibi gitmişsin vallahi. İyice ebem gibi olmuşsun. Ne ettin ya?
Ha, ne olacak böyle?
Artık gidecek.
Taşlıköy'e.
Taşlıköy'e gideceksin sen. Ne ettin ya? Yüzünü ne ettin yani?
Ne olacak bak?
Buranın ben mi
Yok, bir.
Ben, ben o.
kız?
He.
Ben daha yeni görüyorum ama hala onu. Vallahi hiç görmüyorum. Demek ki yemeneden göremiyorum.
Yemeni ben göremiyordum ya.
<laughs> Nereden geliyorsunuz?
Vallahi fayansa baktık.
Nereye?
Fayans fayans. Mutfak yapıyor ya.
He.
Mutfağın altına fayansa baktık, o da bulamadık, iyisi yok. Yani şey pahalı yani, çok pahalı.
Acı görün oradan.
He.
Bakalım ya.
Pahalı pahalı.
Bakalım.
Da bizim köyde biraz
La benim kuyu kıymet ettiler.
ne?
Olmuyor.
Kuyu mu?
He.
Nasıl?
Dışarıda kuyu.
Dalgıç mı olmuyor? Ne olmuyor?
Su yok.
Ha, su mu kurumuş?
Suyu mu bitti ki?
Suyu yok. Kestiler mi? Nasıl ettiler? Gitti mi? Bozuldu mu?
Bak.
İyi dalgıçı getirmedi mi Kahraman abi? Getireydi.
Kahramana dedim. Kahraman Murat'a söyle dedim. Ben de Murat sandım.
Ne?
Oğlum şuraya var da bir bak dedim. Yani kuyu olmasa müel olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi ya?
Kuyusuz olmaz. Koca bahçe hala.
Hmm.
Ekeceğini de hala. Ekebilin mi?
Eker eker. Hala yemeğine bak.
Ekerik. Boş durulmaz ki. Suyun var.
He.
Ekirik.
Elin yanar oğlum.
Elin yanına.
<laughs> Görüyor musun? Cesarete bak. <laughs> Yemeğine bakacak halasının. Yanıyor oğlum orada.
Maşallah kocaman oldu.
He, büyüdü halası.
Daha bir daha var. O da Hasan'ın yanında bizim Bay Lila bacım günü orada çalışır.
Ha oğlum, ha oğlum. Ha.
Niye gelmiyor ben oraya?
Nasıl varayım?
Bacının yanına bir gelir adam.
Öteyim vardım.
Arkadaşlar var ya, bacısına diyorum bacısı böyle yapıyor.
Aç,
Buna diyorum bu böyle yapıyor yani. X.
Açlıkaya vardım.
He. Gel öyle otur.
Muayene ettiler beni.
Gel ben. Enes otur oğlum.
Muayene edince karın ilaç verdiler.
He.
Buralarına çalacağım dediler. Buralarına dediler. İlaç verdiler. Soyun dedi. Soyunuyorum böyle. Soyun, soyun dedi. Korkma dedi.
Yaz.
Dizlerime soyunuyorum. İyice baktı. Şu dizini öte koy da dedi. Şu dizin dedi senin. Buram, bu, buram şişti.
Sorun onda mı dedi? Abamın da o dizi.
Yürüyemiyorum da, gidemiyorum da.
İşte abam da aynı. Abamın da bu diz kapağı işte, diz kapağı.
Da iyi oldu şimdi, iyi.
Şimdi o da iyiydi, iyiyim diyor. İkiniz de aynı ikiz gibisiniz birin.
Açıkaya gittim, orada çektiler, verdiler ilacını.
Ha, iyi canım olsun, iyi ol da. Ben dedim herhalde halam yok dedim, burada kalmıyor dedim yani. Kahraman abinin orada mı kalıyor ki dedim. Hiç gitmedin mi?
Gitmem, gitmem oralara.
Dedim ama onun tavuklar ne vardım? Tavuk ne almış ya Gülser bacı?
Tavuğu da ben aldığımdan değil, sen sorma. Benim Ünal aldı bu tavuğu, gelince izine geldi.
Gülser bacıgından mı getirdin?
Hı?
Gülser bacıgından. Gülser bacı dediydi ben halana tavuk aldım dedi. Acıgöl'den dedi.
He, he. Tavuk aldı. Atıyorum, o bu yiyor. Atmadın mı elinde duruyor güzel. İyisi dedim, gitmem dedim. Kızın düğünü olanadan gitmem dedim. Kızın düğünü olurken dedim. Kapıyı kapatırım gayrı dedim.
Giderim dedim, giderim dedim.
Giderim, geri gelirim ama dedim. Tavuklar var. Ne olayım, kapatıp gideceğim.
Aynı arkadaşlar bu da aynı abam gibi. Bu da evsiz barksız duramıyor. Abamı ben beş gün mü altı gün benim orada kaldı. İlle beni eve götür diyor.
Bir ay durdum ben Gülzar'ın evinde.
Hiç durmuyor. Altı gün durdu benim.
Bir ay.
Abamı Kayseri'ye götürdüm gözüne ameliyat şeyi böyle iğne vuruyorlar gözünden. Onda getirin de evde yatsın dedim altı gün. Altı gün zor yattı. Onda akşam beri ille götür diyor.
Kızı gelmiyor mu?
Kızı Elmas mı? O herhalde gelecek herhalde. Yakında gelecek bilmem da. Haberim yok yani ondan. Bacımla ikimiz var Halil'le bacımla. Ben giderim, devamlı giderim zaten. Sobasını vururum. Temizliğini yaparım, şeysini yaparım.
Ne öğreteceğim oğlum?
He, mecbur gidecek gayrı yani.
Yavuz gel girdi, Gülizar kızı.
He.
Sobamı çıktılar, güzelce az.
Ha şimdi mi?
He, kimin buradalardı.
Ha.
Ondan sonra yakadığımı çıkardılar içeriden buradan, damın altından. Koydular gittiler. Şimdi bizi ararlar bak dedi. Hadi olsun dedi. Ne var ne yok güzelim.
Nasıl tatlıydı. Vallahi ne olsun hala aynı ya.
İyi vallahi hala.
Hmm.
Kemal bir de halama uğrayalım dedi. Yazık geçemedi seni görmeyince.
Elma ne koyayım da yiyin.
Yo
Acı.
Yok halam yok vallahi gideceğim ben eve gideceğim.
yo. Yo bir tane.
Şimdi ben geçerken dedim bir uğrayayım halam dedim. Olmazsa eve dedim belki yine vardır kız avrat gibi gidelim dedim. Ben halamı işte severim halam ya. Halam da zaten bir beni <laughs> bir beni tanır.
Sor bakalım.
Bir beni tanır herhalde ne hala?
Kapı oldu.
Kapı takılı herhalde.
Kapı kapı herhalde hala.
Kapı mı?
Kimse yok yok. Olsa seslenme gel gel.
Gel gel kimse yok.
Burada halamın evi. Halam tek gözlü evde kalıyor arkadaşlar böyle.
Çok acıdım ya vallahi.
Halam, halam yemeğe de pişiyor. İşte öyle sever.
Allah kimseyi yalnız koymasın arkadaşlar.
Yalnız kalıyor arkadaşlar. Yalnız kimsenin yanına gitmiyor. İşte abam da aynı böyle.
Ya babam böyle.
İşte abam gibi bunu da bunun da ranzası burada var. Abamın gibi. Burada ne günler geçti biliyor musun Sevil? Abo vallahi diyorum. Gele gelirdik tabii canım ben buraya.
Gelir miydiniz eskiden?
Kulak duyuyor da siz niye duymuyor?
Açtık ya bunu. Taktiği ses geldi de ses gelmedi ha.
Ses geldi.
Hala. Öyle koy içim. Halam, halam.
Bunu nereye koyalım hala?
Halam, halam.
Şuraya koyalım da soğusun da biraz. İnce biz gidecek ya hiç şey yapma.
Yo, içim de öyle onu.
Ben içmem ben içmem. Sen içsin.
Şiirli çorba oğlum.
Olsun.
Biliyorum eski çorbalarını da ben içmem. Sen iç.
Çocuk işte.
Yok çocuk da içmez ya.
Dur halam hiç zahmet etme. Vallahi biz daha yeni kahvaltımızı yaptık.
Sen elleme elleme sen dur dur.
Otur.
Ha iyi.
Esas
Vallahi alam ben.
Beş dakika seni görmeye geldik. Otur.
Ben seni görmeye geldim. Boş ver ya. Gel ya. Boş ver onları. Al sen onu koyuyor.
Bir halam sen.
Sen gel otur gel.
Oturuyorum da siz yok.
Yemeğine de bak sevil de şimdi.
Yani halana çekiyorum ama.
Yanar halam eli.
Sizin gibi değil onlar. Eski toprak değil onlar.
Esas vallahi.
Ha? Sen olsan kırk kere onu çapıdan alamazdın.
Ha bir çay ne pişireyim ben?
<laughs> Yok yok sen gel ya gel ya
Yok halam yok.
Hı?
ya.
Otur hele, senden çay istemiyor. Vallahi sohbet edelim diye geldik. Kemal bir bakalım dedi.
Ben,
Halam evde mi değil mi diye.
ben evde değildir de dedim yine de olsun dedim yani. Aynı aynı bacınla ikiniz aynısınız. Vallahi. Ama ne diyor? Benden diri o diyor.
Ama ne dirisi?
Sen de gitmişsin. Bu sene iyice çökmüşsün sen de.
Yok.
Kulak duymuyor bir. Pek gidemiyorum iki. Oraya buraya gidemiyorum gayrı. Evvel nasıl giderdim?
Böyle bak geç. Geçen sene geldiğimizde abamla geldiğimde iyiydin.
İyiydim.
Bu sene iyice çökmüşsün sen. Bu kışı bayağı çok geçmişsin senin.
Hı.
Vallahi.
Ha, Gülzar dedim. Fiili dedim de dedim. Çocuk sağ ana dedim, bir gelini geleyim dedim, gözüm görüküne dedim.
Yani.
Başta da alamıyor. Ne olacağım kızım dedim.
Sağ olsun ya.
Bir kızı vardı, bir gavurlara büyüdü bağlı. Ne olacak? Dayıyı küstürdü, uşakları da küstürdü. Gülzar. Ne olacağım kızına işte gelin gidecek. Oğlan gelince. Kurban bayramında gelecek oğlan. Eskerden.
Hmm. Arkadaşlar bu abamın abamgilin en büyüğü sensin ne hala?
Nişanladı. Hmm.
Abamgilin en büyüğü bu.
Ramazan emmin dayından neyine?
Abam küçük. Ben.
Abam küçük. En büyükleri.
Abam küçük de ben büyüğüm.
En büyüğü sen misin Ramazan dayım mı?
He. He.
Kim büyük? Sizden?
Ne zaman dayım büyük.
En büyük Ramazan dayım mıydı?
He. Onun arkası benim.
En arkasında bu.
Hı.
Evet. Ondan sonra ondan sonra Kemal dayım.
Kemal oldu. Hı.
Ondan sonra abam. Ondan sonra Tevfik dayım. Ne herhalde?
Hı.
En küçüğünüz Tevfik dayım.
He. Hı.
Evet. Tevfik dayımla da konuştuk geçen de. O da o da gelecek.
Tevk, Tevk de buradaymış ya.
Yok daha gelmedi.
Gelmedi mi de?
Yok daha gelmedi. O da gelecek işte yakında herhalde. İğne vurmuşlar ya.
E vursunlar olur.
Şimdi altmış beş yaşında iğne olmadan çıkamıyorlarmış yola.
Aa, bana da vurdular.
Vurdular mı şimdi?
He, Asa, Ağasaray'da vurdular bana.
Korona iğnesi vuruldu mu? İki kere mi vurdular?
Bir vurdular.
Bir daha vurulacağım o zaman.
Daha gelmedi şeysi.
Vurmadım.
O zaman kişiye gelmedi o zaman. Telefon açarlar bir daha gideceğim.
Ben gitmem gayrı eziyet yapıyorlar. Git amına şeye sıktırırım diyorum. Sadece başlıyor gülmeye. Kaçarım ben buradan dedim. Beni de bulacaklar dedim.
Burada yine bulurlar halam. O inne şart ya. altmış beş üstüsünüz ya.
<clears throat> Ötüyün kahraman da sordu. Aba inne vurundun mu dedi. Ben de vurundum dedim. İyi dedi. Kızım götürdü. Yavuz'un ikisi dedi.
Sen kışın hiç mi gitmedin? Kışın burada mı geçirdin bu sene? Aman.
Bir ay durdum orada.
Bir ay gitmiş işte. O belki de o
Hastalandım.
He.
karların olduğunda bu gitti soğuklarda.
Hastalandım. İyi olunca beni bir götür Gülüyor dedim.
Ya durama.
Gülüyor beni götür. Yavuz'a söyle de beni götürsün. Karın getirdiler, koydular böyle.
Aynı abam gibi durmuyor.
Saçma şeyimi çıkardılar, gittiler.
He.
O gidişine gittiler, bunu verdiler.
Diyorum aynı abam gibi, abam abam da aynı senin gibi
He.
Hmm.
durmuyor. Bir evde eğleşemiyorsunuz, bir evde eğleşemiyorsunuz hala.
He.
Vallahi hiç
Artık yalnızlığa atmışsınız kendinizi.
hmm.
Burada duruyorsun işte bak. Sen yine televizyona da bak televizyona.
Bakarım da yerini demişmişler. Şimdi bak gittim ya, çiğnen şey diyorum.
Kumandayı.
Bari.
Bas bas. Ha işte. Plus diyorum da ben de plus ne ki diyorum.
Arka sokaklar işte.
Polis arka sokaklara mı diyorum?
Hemen anladım. Kanal D'de ya o.
Arka sokaklar.
Senin Rasim yerinde arka sokaklara pek bakar.
Ben de buna çok bakarım akşam.
Arkadaşlar bu da arka sokakçı çıktı abim gibi. <laughs> Bak hala.
Allah'ım. Şeyine bakman mı Esra Erol'a ne hala?
Onlara bakma ya.
Müge'ye bakman mı?
Ona bacısı bakıyor.
Annem pek bakar Müge'ye, Esra Erol'a, Kanal yedide filmi. Akşama da sıralar annem. Sabahın başlar, akşam saat dokuzda biter.
Bunda da şey yok arkadaşlar. Bunda da ne bacı var. O da aynı. Bunun gibi. Bu da onun gibi. Aynı abam gibi. İkisi de birbirine hiç yangılı değiller.
Şey işte böyle bakarım yattığım yerde kapıyı
Bak bak.
Duymuyorum diyor.
kilitleyelim akşamdan.
Şiye diyorum, ab abamına diyorum hiç birbirinize yangılığınız yok diyorum abamına. Niye ki? Allah Allah. Sallama bakalım biriniz.
Vallahi bilmiyorum.
Uzak olduğunuzdan mı ki hala?
O diyor ben. Ben küçükken gitti halam diyor. Gelin diyor. Ne mi?
Hı?
Kaç yaşındaydı abam?
Aban ufadı la.
Ufadım ben diyor.
He, ufak.
Kopturup gezerdim ben diyor bacımın gelin olduğunda diyor.
He. Hı, ufak.
Ondan diyor pek soğuk diyor. Birbirimize pek çıkma uzak olduğumuzdan diyor birbirimize çıkma yok diyor.
Yangınlı değil. Onu ötüyün dedim ben.
Bak.
Bacım dedim, eğer şeyse dedim yanına varırım ya dedim.
Geleydim.
<coughs> Varmadım. Aslıköy'e vardım.
Yanına varmadım diyor. İşte böyle soğuyor.
Götür, götürmedi, götüreydi varacaktım. Mustafa götürmedi.
Dedin mi Mustafa'ya?
Mustafa dedim, ey dedi, baldız ne diyorsun dedi. Bacım dedim ya, <laughs> geri çektim. Olmaz dedim.
Şişse ben seni getirirdim geri. Seni bıraksaydı bacının yanına.
Hmm.
Kemal'ın evi de değil mi?
Girişte işte benim ev.
O girdiğin dar sokak yerde.
He, ne? Yo yo, Gulaş'tan koya giriyorsun ha bizim koya.
He.
Hemen sağda. Abamın götürdüğü yerin o eski oturduğun yeri.
Hadi. Lan odası ne var ya babayı?
Tamam işte orada ben oturuyorum işte.
Kemal diyor bak yine.
Kemal'ın yaptığı yer orada değil mi ki ana?
Kemal kim?
Hasibe'nin oğlu.
Tamam benim ya kız.
He. Yıktınız oraları, eski yerleri.
Ben kimim diye sor hele.
Yo yo duruyor eski yerler. Hala beni tanıdın mı sen? Ben kimim ben?
Vallahi kafa gidiyor. <laughs>
Ben kimim hala?
Vallahi iyi düşünüyorum ya. Kemal desem değilsin diyorum.
Kemal'im kız.
Kemal olduğuna bir yemin eder mi?
Allah.
Vallahi Kur'an çarpsın Kemal'im hala.
Niye kocadan ya?
Allah. <laughs> Yalan benim.
Aa, Allah'ım hala tüh.
Ya çok görüyor.
<laughs>
<laughs> Git de git.
Tüh.
Ya arkadaşlar bak. Ama halam beni tanıyamadı işte. Ben de diyordum bir halam beni tanır diyordum. Başkası tanımaz diyordum.
Hmm.
Sen Kemal değilsin kocamsın diyor.
Kemal, sonra yattığınızda mı?
Ne? He? He?
Eniştem de burada yattıydı.
Eniştem burada yatıyor diye.
Hmm.
Yazık. Rahmetlik. He. Tanıyamadın ama kimi sandın ya? Rasim mi sandın? Ne yapsın mı sandın? Hangisini sandın?
Ha, Yasin sandım. <laughs> Kemal olduğunu bilmiyorum daha.
Aman hala, aman hala.
Daha
Benim kız.
Git oğlum, böyle miydin? Aban ne buraya getirdiğinde?
Ne? Halamla, abamla geldik ya geçen geldiğimizde böyle değil miydim?
Yok.
Allah Allah.
Vallahi iyiydim.
Şimdi yaşlanmışsın mı? Kız hala, kız hala, hala, hala.
ağlatacaktım vallahi.
Dedim
Hala halam kız.
Vallahi yok ya.
Ya.
Ay.
Bacına götürün bacına.
git.
Niye ki?
Yok.
Dostsun duraydın.
Aman aman yok gitmem. Dönüşürük onu yine.
<laughs> Dövüşmen kız neydi?
Dönüşmen ki kalırsınız.
Dönüşürüm.
Vallahi dönüşme.
Vallahi dönüşürüm.
Niye dönüşüyorsunuz da?
Geçinemezdik orayı. <laughs> Vallahi geçinemezdik.
Allah. Adam bir işaret ister annemle bunun bacı olduğuna.
Hmm.
İnanamazlar ya.
Bu ebeme benzer kız hala. Aynı hayri ebem. Abasına çıkmış.
Aman çok vardım oraya yanınıza, orada otururdu ya eski yerde.
Evet.
E, vardım da geçinemezdik
Şimdi ben orada ben oturuyorum işte. Biz oturuyoruz orada.
aşağıda.
Ya aşağıdayım. Hepsi benim orada canım orada.
İyi.
Ya abam da elmasın evinde.
E, gelir orada.
Biliyor yani orayı.
E, bilir.
Belki.
Bilir Elmas'ın evini biliyor musun?
Bilirim.
Bilir lan, o abamın kaldığı yeri biliyor.
Hmm.
Orada kalıyor ya.
Teviyenlerin evinin yanında bilirim ben.
Heh, bak. Gördün mü?
Bilirim. Buralara varırım ben. Evvel iyiydi, böyle değildi. Var.
Arkadaşlar burası halamın evi. Eskiden burada üzüm müzüm şiderlerdi. Burası şeydi. Şurada ahıllarıydı Sevil. Burada üzüm müzüm yoğururlardı.
Yine <laughs> Yorumlar.
Çiğnerlerdi işte ya. He, burada halamın bahçesi, tavuklarından var. Şurada güvencillikler arkadaşlar. Güvencillikler. İnişlemin güvencillikleri halamın kocasının. Badem dallarını ne kesmişler kız Sevil. Koyun otulanla Sevil, nasıl koyun otu var kız? Evet arkadaşlar böyle işte. Burası halamın evleri. Burada Kahraman abinin evi.
Halam da çıkarttım dışarıya.
Niye çıkıyormuş halam?
Gel beş dakika çık dışarı hava al dedim.
İşte. Şu işi iyi yaptılar var ya, daha bu işlik de kötüydü biliyor musun? He. <laughs> Torunun anaya bir selam söyle.
Arzu'ya.
Arzu'ya ne selam söyle Arzu'ya.
Aleykümselam.
He, Arzu ne izler bizi.
Ha.
He.
Tavukların kuzular mı hala?
Yumurtlamıyor da.
Yok mu?
Kaç tane hala? Kaç tane tavuğun var?
Çıkardım beş tane.
Beş tane mi?
Satın aldılar tavuk.
He.
Öyle duruyor.
Beş tavuğun mu var hala?
He.
Ha.
Eskiden şu orada bakkalıydı sen şu ora. Şu beyaz evin olduğu yer var ya.
He, altı kemer olan yer.
He, orası oradan muhtarlığıdır herhalde. La hala. Şu ora muhtarlığıydı eskiden la. Şu beyaz ev.
He, he, he.
Telefon telefon geldim oraya giderlerdi herkes.
Amanın.
He.
He.
Burada tek bir tane telefon vardı, o da evdeydi, şu evde. Beyaz evde.
Kendi malları biriktiler.
He.
He.
Şimdi küçük geleni burada oturuyor.
Doğru.
Şurada yaptı.
Hala şuraya nasıl yine?
He. Nasıl güzel alanı gördük öyle.
He.
Oralarda fabrika olan yer mi ki Kemal?
He, orası sanayinin şeyleri.
Hı.
Hadi gidelim o zaman.
Neyse hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kalam.
Hadi.
Evet arkadaşlar, fayanslarımız geldi. Fayanslar geldi. Şu anda Sevil de yok. Sevil'e sürpriz yapacağım.
Gelince sevinsin yazık. Evet arkadaşlar. İçinden bulur yer ya onu usta.
Yok la bir şey olmaz. Hayatta mı içeriye koyuyor? Şuraya koyuyor mu?
İçeri koyalım onu da ya. Şimdi ben gideceğim. Şimdi ben gideceğim. Geri dedik olsun ya. Bir şey olmaz inşallah. Evet arkadaşlar, fayanslarımız geldi. Fayanslarımız geldi. Şu anda fayansımızın renkleri bunlar. Sevil'in beğendikleri. Evet, fayanslarımız burada arkadaşlar. İnşallah her şeyin hayırlısı inşallah. İnşallah güzel bir şey olur. Hani verdiğimiz emeklere değer arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin inşallah. Allah'ın milletin ne muradı varsa versin. Herkesin gönlüne göre, herkesin isteğine göre versin. Allah'ım bol bol versin. Daha bura biraz duruyor arkadaşlar. Bugün bu duvarı işte şiitler duvar ölçümünü yaptılar arkadaşlar. İşte e, burası biraz eğriymiş herhalde. Yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız dediler. İşte şimdi bugün düğüne gideceğiz Hasan'dan. Gayrı yarın falan başlayacağız buranın açısının devamına, kalıntılarına. İnşallah güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.